Merhaba arkadaşlar. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Türk Hava Yolları hisse senedinin değerlendirmesini yapalım kısa bir video ile. Türk Hava Yolları hissesi günlük periyotta baktığımızda 10 günlük kendi ortalamasıyla mücadele ettiğini görüyoruz. Dipten yaptığı yukarı yönlü hareketinin bir düzeltmesi sonucu şu an için trend kanal desteğine doğru bir geri çekilme yaşamış ve bu kanal desteğinde yukarı yönlü verdiği tepkiyle birlikte 3 gündür yukarı doğru bir hareket sergilemeye çalışan hisse bugün gün içerisinde gördüğü en yüksek 10.92 seviyesinden yine bir satış baskısıyla ortalamaya yakın hacimsel, ortalamanın altında hacmi düşük bir satış mumuyla tekrar 10 günlük ortalaması olan 10.72'nin altına bir sarkma eğilimine girdi. Şu an için baktığımızda hisse senedinin 10.67'lerde olduğunu görüyoruz. Geriye dönük hisse senedinde takip edebileceğimiz noktalar anlamında baktığımızda hisse senedinin şu dip noktadan verdiği tepkiyle birlikte Fibonacci destek direnç seviyeleri anlamında baktığımızda karşımıza 11.08 seviyesinin Fibonacci 0.23 destek noktalarına denk geldiğini görebiliyoruz. Yani trend temelli Fibonacci çektiğimizde bu şekilde bir desteğimiz oluşuyor. Normal Fibonacci geri çekilme seviyelerini ölçmek için çektiğimizde buradan dibe şu an için hisse fiyatının 10.57 üzerinde tutunma mücadelesi verdiğini söyleyebiliriz. Hissenin özellikle 10.57 üzerinde kaldıkça 11.09'a doğru gitmeye çalışacağını ortalamalar bazında ve Fibonacci üzerinden bu şekilde değerlendirip söyleyebiliriz. Hisseyi daha kısa periyotlarda incelemeye çalıştığımızda ise saatlik periyotta hemen karşımıza şu şekilde göreceksiniz. Yine 10 günlük ortalamaların yukarı doğru hareketiyle birlikte EMA 200 seviyelerine kadar yukarı yönlü bir tepki gösteren hisse buradan aldığı satış darbeleriyle diyelim aşağı yönlü bir düzeltmesini yapıyor. Bu konuda yine dipten verdiği tepkiyle alakalı olarak yukarı yönlü şu şekilde hemen direnç seviyelerini, destek seviyelerini çekecek olursak şu ana kadar şu şekilde 10.61 0.50 destek seviyesine doğru bir çekilme gerçekleştirdiğini, EMA 10 saatlikte 10.71'de olduğunu görüyoruz. Bu noktada hisse fiyatının 10.61 üstünde kalması hisse için yukarı yönlü tekrar bir tepki verme şansı doğurur. O noktada bize hareket olarak Şu noktada başlatacağı bir destek seviyesi ile eğer böyle bir trend kanalı başlatabilirse hisse için olumlu olacağını söyleyebiliriz. Daha sonrasında ise EMA ortalamalarının karşısına direnç ve destek olarak çıkacağından bahsedebiliriz. Şu şekilde gördüğünüz gibi sağ sütunda EMA ortalamaların direnç noktaları ve hedef noktaları olarak görmemiz mümkün. Daha sonrasında ise ortalamaları kapatıp Hull sistem ile değerlendirdiğimizde hissenin saatlik periyotta gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarı yönlü bir trend başlattığını, Hull kanalımızın ve ortalamalarımızın yukarı yönlü, Hull ortalamalarımızın yukarı yönlü döndüğünü görebiliyoruz. Yukarı yönlü bir al sinyali ürettikten sonra Hull 14 eşliğinde yukarı yönlü sert bir hareket sergileyen Türk Hava Yolları burada Hull 14'ün altında yaptığı kapanış ile Hull 50'nin de altına sarkmış ve trend desteğine çekilmiş gözüküyor şu an için. Buralarda eğer tutunup kalamazsa aşağı yönlü sert satışlarda bir alt kanalda bulunan Hull 100 seviyemiz 10.49'a kadar çekilmesi mümkün. Fakat özellikle buradaki destek noktasının ve demin bahsettiğimiz Fibonacci seviyesinin hisseyi buralarda tutmaya çalışacağını düşünüyorum ben. Çünkü daha öncesinde şuradaki hacimsel mumlar güzel hacimler getirdi saatlik periyotta. Bu hacimlerin de hisseyi yukarı yönlü taşımaya gayret edeceğini düşünüyorum. Umarım dediğimiz şekilde yukarı yönlü hareketlerin devamını getirerek hisse kendini düzeltir. RSI'da da baktığımızda saatlik periyotta 50 üzerinde bir tutunma mücadelesi göstermekle birlikte Wave trendin sat sinyali ürettiğini görüyoruz. Hemen bu noktada yine bizim haftalık pivot değeri olan 10.61 üzerinde hisse fiyatının bir tepki verdiğini de şu an için görebiliyoruz seans içerisinde. Eğer buradan yukarı yönlü tekrar dönerse R1 seviyesi olan 10.94'ü tekrar test edip kırmaya çalışacaktır. Bu noktada hacimsel gücün etkisi çok önemli arkadaşlar. Daha önceki şu mumlarda oluşan hacimler gibi hacimler gelerek 10.94 seviyesi kırılırsa R2 seviyesine doğru yürümek isteyecektir hisse fiyatı. Aksi takdirde geri çekilmelerde bahsettiğimiz destek seviyeleri ekranın sağ sütununda yazılı zaten. Türk Hava Yolları için yorumlarımız şimdilik bu kadar. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.